Ya öyle şey olur mu yani? Şimdi sen bana 300 lira dedin mi abi? Dedin. Şimdi ben alacağız malı diyorum. Uyku tulumları lazım diyorum. 4000 tane alacağız diyorum. Sen bana 475 lira fiyat veriyorsun arkasından. Daha konuşalı şurada 15 dakika olmadı be abi.
Abi mal bitmiş. Yani o yüzden abi.
Abi tamam da listeyi sen atmadın mı bana? Mal var demedin mi bana? Şimdi mal bitmiş diyorsun.
O mal
Şimdi 500 liralık mal var diyorsun.
abi o mallar bitmiş şu anda.
Abi olmaz öyle şey ya.
Vallahi bilmiyorum abi şu anda ya.
Abi buna lütfen bir çare bul. Bunu halledelim, böyle olmaz bu.
İyi tamam, ben de bakayım abi. Dur bir dakika abi.
Bir bak bana, bir dönüş yap hızlı bir şekilde, bir de spekleri at bana yani.
Tamam tamam.
Ya burada insanlara orada yardıma yani sokakta insanlar donuyor ya.
Tamam, evet abi olabilir.
Dünden beri donarak ölümler başladı. Bir an önce uyku tulumu götürmek istiyoruz oraya.
Abi ne yapayım işte ya. O eski mallarımız bitti abi ya. Şu anda hiçbir şey
Tamam anladım ama işte ben sana bunu fiyat sorduğumda eski mallarımız bitti bu fiyatımız var deseydin ben de ona göre çalışma yapardım.
Ya onlar ne ya? Biz burada 4 kişiyiz biliyor musun abi? Yani 4 kişiyiz.
Abi sen şimdi benim dediğim gibi şu işi bir organize eder misin?
Bakıyorum abi.
Hemen organize et bana bir dön abi ya.
Tamam abi bakıyorum hadi ya.